Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün bir challenge'la karşınızdayım. Yanımda bir konuğum var. Adı Sahra, 5 yaşında. Evet, şimdi ben çok merak ediyorum. O yüzden hemen geçelim bence. Anlatıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi kutularımız var. Yani burada olan yiyecekleri, adları burada yazıyor. Açacağız yani. Açacağız, bakacağız. Ne çıkarsa onu çikolataya batırarak yemeye çalışacağız. Umarım yumurta çıkmaz. Onu hiç istemiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Önce Sahra'nın başlamasını istiyorum. Konuğum olduğu için. <laughs> Sahra. Bakalım.
Ay. Ne?
Arkadaşlar, Sahra'ya yumurta çıktı. <laughs> Yumurtayı çikolatasına batırarak yiyecek.
Çıkarsam.
Evet, bunu Sahra'nın tarafına koyalım. Hadi bakalım. Sahra. Ben hiç istemiyordum yumurtanın gelmesini. <laughs> Sahra, zevk almış gibi <laughs> görünüyorsun. Evet, şimdi Sahra'nın tarafına koyalım. Şimdi çekeceğim. Soğan da var, sarımsak da var. Korkuyorum. Bakalım, bilmiyorum. Ay. Çok merak ediyorum. Soğan ya. <laughs> Gelmesin dedim. Söyledim. Sahra, o sarımsak. Evet, soğan nerede? Soğanımız yok. Aa, şuymuş. Ay, ben de göremiyorum ya. Ya hiç yemek <laughs> istemiyorum. Hepsini mi yiyeceğim ya? Çok kötü. Yandım. <laughs> Sahra, sıra sende. Gözlerim yaşardı. <laughs> Sahra açmaya çalışıyor. <laughs> Hadi bakalım. Çok heyecanlı. <laughs> Sahra'ya kayısı çıktı. Kayısı bence güzel bir şeydi. Sarımsak Sahra'ya çıksa daha iyi olur. <laughs> Sahra zevkle sarımsak, ay sarımsak demişim, kayısını yerken ben de artık çekmeye başlıyorum. Güzel bir şey gelsin. En güzeli çıksın. Ay. Mandalina çıkmasını çok isterim. Ama bilmiyorum. Elma çıktı. Bence bu da güzel. Evet, teşekkür ederim. Ay dur. Güzelce alıyorum. <laughs> Sahra, sıra sende. Ben de şunu şöyle koyayım. Sahra'ya da güzel bir şey çıktı. Mandalina. Sarımsak hala çıkmadı. Korkuyorum. Mutlu musun Sahra? Ekşi mi? <laughs> Başlıyorum. En güzeli çıksın. Şey çıkmasın da. Neydi onun adı? Sarımsak çıkmasın da ne çıkarsa çıksın diyorum. Ayva, gerçekten güzel ilerliyorum. O sana da çıkmasaydı. Ayva neredeydi? Hı. Evet. Sahra'cığım, sıra sende. Ben de. Ben de ayvamın tadını çıkartıyorum.
Üç tane kutumuz. Arkadaşlar olarak 3 tane kutumuz kalmış.
Evet, birini çek bakalım.
Ben bunlardan tutkallı kutuyu seçiyorum. En kötüsü en iyi.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi bunu da kendi tarafına koy.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir acaba.
Sahra'ya güzel bir şey çıktı. Muz çıktı.
Mükemmel, en büyüğünden aldım.
İkisinden birisi sarımsak. Onda mı bunda mı bilmiyorum ama bunu çekeceğim. Lütfen çıkmasın lütfen.
İnşallah bana sarımsak çıkar.
Patates kızartması çıksın. O çok güzel bence.
İnşallah bana.
Çikolatayla güzel yenir.
Hadi bana sarımsak.
<laughs> Başlıyorum.
Hadi bana sarımsak çıksın. Bana sarımsak.
Patates kızartması. Sahra seviniyor. Evet. Vallahi alacağım. Yiyeceğim.
Zangıtımızla
<laughs>
devam edebiliriz ne yazıyorsun?
Sarımsak. Ve üzgün yüz. <laughs> Sahra, onu yerine koyuyorsun. Sarımsağım burada Sahra'cığım.
Nerede?
Al bakalım.
Hiç.
<laughs>
Büyük alayım ben. Ya, yemek istemiyorum.
Bol çikolataya batırdı tadı gelmemesi için.
Yani asla
<laughs> Gerçekten çok kötü. <laughs> Evet. Sahra, mutlu musun? Şu an pek mutlu değilmiş gibi görünüyorsun. <laughs> Geçti mi? <laughs> Sahra yutamıyor sanırım.
Su almaya gidiyorum ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.